Herkese merhaba. Hayat dediğimiz şey aslında bir giriş kapısıyla başlayıp bir çıkış kapısıyla biten bir yolculuk. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama asıl soru o iki kapı arasında ne yaptığımız. Yani o yolu nasıl yürüdüğümüz. Gelin bugün bu sorunun peşine birlikte düşelim. İşte bu söz aslında her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, bakın, başlangıcı ve sonu biz seçmiyoruz. Ama o aradaki yol, o yolculuk tamamen bize ait. İşte bu incelemenin de odak noktası tam olarak bu. Yolculuğun kalitesi. Yani mumun yanıp yanmadığı değil, etrafına nasıl bir ışık verdiği. Yolculuğumuzun ilk durağı, hayatın o kaçınılmaz çift kutuplu ritmi. Her birimizin deneyimini şekillendiren bu temel ikiliyi anlamadan yola devam etmemiz pek mümkün değil. Şöyle bir bakalım. Bu iki durum birbirinden asla ayrılamaz. Tıpkı bir kuşun iki kanadı gibi düşünün. Biri olmadan diğeriyle uçamazsınız. Her ikisi de varoluşumuzun bir parçası. Sürekli neşe insanı gevşetir, belki yoldan bile çıkarır. Sürekli keder ise bunaltır, adım atamaz hale getirir. Denge şart. Bu ifade o denge fikrini ne kadar güzel pekiştiriyor, değil mi? Dikkat edin, kolaylığın zorluktan sonra değil, onunla beraber geleceği söyleniyor. Yani bu hayatın doğal ve beklenen bir döngüsü aslında. Evet, işte bütün meselenin düğümlendiği yer burası. İster tatlı bir esinti olsun, ister şiddetli bir fırtına. Bu yolculukta bizi asıl tanımlayan şey başımıza gelenler değil, onlara karşı takındığımız tavırdır. O duruştur. Her şeyi belirleyen de bu zaten. Peki yolculuğun arazisi bu kadar değişkenken doğru yolda kalmamızı sağlayacak bir rehberimiz, bir pusulamız var mı? Elbette var. Şimdi gelin hepimizin içindeki o evrensel pusulaya bir bakalım. Pusulamızın gösterdiği ilk yön cesaret. Ama bu körü körüne bir korkusuzluk değil. Tam tersi, zorluklar karşısında metanetle durabilme ve doğru olanı yapma gücü. İşte bu, zaman ve mekan fark etmeksizin tüm insanlığın ortak mirası olan bir değer. İkinci yönümüz şefkat. Yani başkasının acısını anlama, onun iyiliğini yürekten isteme hali. Bu değer bizi birbirimize bağlayan ve yolculuğu tek başına değil, birlikte yürümemizi sağlayan o görünmez güç. Ve tabii ki bilgelik. Bu sadece bir şeyler bilmek, bilgi depolamak değil. O bilgiyi akıl ve kalp süzgecinden geçirerek yaşama sanatıdır. Bilgelik, pusulamızın en dengeli, en sağlam yönünü gösterir bize. Dürüstlük olmadan pusulamız doğruyu gösteremez. Hep şaşar. Sözde, özde ve davranışta gerçeğe bağlı kalmak, işte bu, içimizdeki o en saf potansiyeli uyandıran bir bütünlük hali.
Ve son olarak sabır. Belki de en zoru. Zorluklar karşısında sükunetle, umutla bekleyebilme erdemi. İşte bu değerler fırtınalarda bizi ayakta tutan ve bizi gerçekten insan yapan şeyler. Unutmayalım, bizi tanımlayan sahip olduklarımız değil, yaşattığımız bu değerlerdir. Şimdi yolculukta çok kritik bir ana, bir yol ayrımına geldik. Burada hayata nasıl baktığımıza göre bir seçim yapmamız gerekiyor. Bakın, önümüzde iki temel yol var. Biri, bir çocuk gibi geçici şeylere hırsla tutunmanın, her şeyi ben ekseninde görmenin yolu. Diğeri ise olgun bir bakışla geçici olanın ötesini görmenin, her şeyde daha derin bir anlam aramanın yolu. Biri bizi aşağı çekerken, diğeri gerçek insanlığa doğru yükseltiyor. Hazreti Mevlana'nın bu sözü ne kadar da ilham verici değil mi? Bizim potansiyelimiz sürünmek için değil, o daha yüksek olan görme ve anlama yolunda uçmak için var. Ve şimdi yolculuğumuzun asıl hedefine, varış noktasına geliyoruz. Ama bu bir yer değil, bu bir varoluş hali. İşte anahtar kelimemiz bu, kemalat. Yani bir dolgunluk, bir olgunluk, bir tamama erme hali. İnsani gelişimin nihai hedefi ve iyi yaşanmış bir hayatın ölçüsü. Her varlığın kendi kemal noktası var, kendi zirvesi. Bizim görevimiz de bunu aramak. Aslında bu kemalata ulaşma süreci çok doğal bir dönüşüm. Potansiyel dolu bir tohum olarak başlıyoruz, hayat deneyimleriyle büyüyoruz ve en sonunda amacımızı gerçekleştirmiş faydalı bir meyve olarak bu dünyadan ayrılıyoruz. Bu söz, olgunluğun özünü o kadar net anlatıyor ki. Gerçek mutluluk ve kemalat almakta değil, vermekte. Kendinden daha büyük bir amaca hizmet etmekte gizli. Ve bu yolculuğun zirvesi, o olgunluğun tacı, güvenilir bir insan olmaktır, emin olmaktır. Kaynakların da belirttiği gibi bu, insanlığın kemalini taşımaktır. Düşünsenize, güvenilir insanların olmadığı bir dünya nasıl bir yer olurdu? Yaşanmazdı. Gelin şimdi bu yolculuğu nihai bir perspektife ulaştıran çok derin ve son bir metaforla tamamlayalım. Bu çok ilginç bir nokta. Sürekli ben, ben, ben diyoruz ya, işte o benlik dediğimiz şey aslında bizim özümüz değil. O, hakikati ölçmek, yansıtmak için bize verilmiş bir araç, bir ayna gibi. Doğru kullanırsan alçak gönüllülüğe götürür, yanlış anlarsan kibre ve yanılgıya. Bu dizeler sanırım anlatmak istediğimiz her şeyi özetliyor. Gerçek özgürlüğe, daha büyük bir gerçekliğe ulaşmak için o ben dediğimiz egonun ördüğü duvarların, o evin çatısını sökmek gerekiyor. Ancak o zaman başımızı kaldırıp yıldızları görebiliriz. İşte bu incelemeyi doğrudan size yöneltilmiş bu soruyla bitiriyoruz. Kendi hayatınızda daha büyük bir hakikati, o yıldızları görmek için kaldırmanız gereken engeller, sökmeniz gereken çatılar neler? Bence hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir soru.